Vallahi bir yurt dışına çıktım. Maşallah gittik dedikodular arkamdan patlamış ben gittikten sonra zaten.
İyi yaptın. Vallahi biz de öyle. Biz Sergen'le dün bayağı bir gevezelik yaptık. Özlemişiz birbirimizi bir hafta görmeyince. Senin de kulaklarını çınlattık.
Bir hafta mı? Ben bayağı oldu diye şey yapıyorum.
Seyredebildin mi?
Sergen'i görmeyeli bayağı.
Kaçırdığı bir hafta var. Sergen'i görmeyeli 15 gün oldu da bir haftada bir görüşüyoruz, haftada iki görüşüyoruz diye söyledim.
Evet.
Seyircilerimiz de zaten mesajlarla bir hoş geldin demişlerdi.
Evet.
Neyse, bu konuyu konuşmak istemiyoruz.
Süper final öncesi biraz moral depoladı geldi.
Kapatalım.
Evet vallahi bir yurt dışına çıktım. Maşallah gittik dedikodular arkamdan patlamış ben gittikten sonra zaten.
İyi yaptın. Vallahi biz de öyle duyduk, bilmiyorum. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Yani yedin adamı derler ya. Gelir gelmez gene gelir gelmez gene adamcağıza Carvahal şöyle, Carvahal ne diye duruyor burada dedin dedin, al sana Beşiktaş'ta flash bir gelişme.
Bence kendi kendi kendini yedi yani. Benimle alakası yok konunun aslında. Kendi kendini yedi biraz. Çünkü hep onu söylüyorum ya, ben mesela Hiddink içinde falan da çok konuşmuştum televizyonlarda. O zaman ilk etapta biraz tepki alıyorsun aslında konuşurken. Ancak ondan sonra işler biraz patladığı zaman ileriki süreçte ya falan filan oluyor ondan sonra genelde yazılarımda, ama ben en başından yanlış olduğunu çok söyledim. İlk geldiği günden söyledim yanlış olduğunu. Devamında şunu söyleyeyim. Hep devam ediyorum. İş işten geçtikten sonra biz teknik direktör değiştiriyoruz. Ve o bizim ülkemizde o açıdan büyük sorun var. Ya şu anda teknik direktörün değişmesi belki Tayfur önümüzdeki sezon için bir yeni yapılanma dönemi mutlaka kuracaktır Beşiktaş'ta tabii ki, ama yani şu anda iş işten geçti artık Beşiktaş için bence. Bundan sonra Tayfur'un yapacağı ne olabilir bu takımla ilgili? Takımı daha iyi futbol oynatmak, belki gelecek sezonun yeni yapılanmasını kurmak ve ligde artık şampiyonluk şansı bence artık çok zor. Belki Şampiyonlar Ligi'ni kovalayabilir playoff'ta. Yani iyi, Beşiktaş çünkü kötü bir kadrosu yok. Ama iyi oynatılamayan bir kadrosu var.
Peki.
Hiçbir zaman kötü kadrosu olduğunu söylemedim Beşiktaş'ın.
Gerçi soracağım sana. Zaten bu Tayfur Hoca'nın kadrosu olmalı. Çünkü sezon öncesi hazırlıklar Tayfur Hoca'nın da
Ya çok Tayfur'un kadrosu değil bu aslında.
transferlerin de büyük bir kısmı yani Tayfur Hoca bu takımın başında iken tabii Tayfur Havutçu ve Yıldırım Demirel'in yaptığı transferler bunlar.
Yıldırım Demirören ve Tayfur Havutçu'nun birlikte yaptıkları. Evet.
Bundan sonraki süreç Tayfur için çok önemli. Playoff'ta takımın oynayacağı oyun, bence oyunculardaki hırs ve istek, olaya bakış açıları, yani nereye kadar o şeyi açığı kapatabilir bundan sonra artık. Çünkü playoff'ta 6 tane derbi oynayacaksın. 3 içeride, 3 dışarıda. Bundan sonra bir mucize lazım şampiyon olmak için. Çünkü 10 puanı kapatmak için zaten toplamda 18 puan var.
Hı hı.
Şu anda 10 olan puan farkı 10 olarak bittiğini düşünürsek bile, yani Galatasaray 8 puan aldığı takdirde yakalama ihtimali hiç yok. Buna Trabzon'da dahil edebiliriz. Hemen hemen aynı ikisi etapta.
Tabii.
Playoff'ta zaten 8 puan Galatasaray alır yani. Alamazsa zaten şampiyon olmasın zaten. Önde olan takımın, iyi oynayan takımın 8 puan alamaması durumunda zaten şampiyon olmasın. Öyle değil mi?
Şu an.
Ben biraz bunu şuna bağladım. Dün de konuştuk. Çok motive olmuş gördüm Trabzonsporlu oyuncuları. Bazen çok motive olmak bu tür maçlarda çok ters etki yaratabilir. Yani çok eksi yönde etkileyebilir takımı. Çünkü bütün hafta bir maçın edasıyla yatıp kalkmak sürekli. Çünkü Trabzon küçük bir yer. Sürekli futbol konuşulan bir şehir bir de. Oyuncular sürekli şehir içinde bir yere sürekli futbol, sürekli futbol, antrenman, antrenman, sürekli konsantre. Oyuncuların performansını düşürmüş. Yani oyuncuları negatif yönde etkilemiş olabilir. Biraz bana o tarafı mantıklı geldi.
%100 doğru bir tespit. Neden? Maçı bekliyoruz. Oradan Trabzonspor'un çok içindeki arkadaşlardan biri şunu dedi. 34. dakikaya ne olacak bir bakın dedi. Allah Allah dedim, 34. dakika ne olacak? Şimdi 34 İstanbul'un plakası.
Ne olur.
İşte bir protesto olacağını tahmin ettim. Ama bu hazırlanılmış şey de bunu biliyor büyük ihtimal. Futbolcular falan da teknik kadroda biliyor. Çünkü basın toplantısında Trabzonspor futbolculara da soruldu. Mustafa Yumlu da taraftarımız yaptıysa bir bildiği vardır dedi. Yani çok da tepki göstermedi. Yalnız şunu açıkça gördüm. Şenol Hoca da bunu söyledi. Aynı Sergen'in söylediğini söyledi. Biz içeride dedi seyirci avantajını kullanamıyoruz dedi. Ters olarak baskı yaratıyor bizde dedi. Yani seyircimiz bize negatif baskı yaratıyor.
Ama bu yeni bir şey değil Trabzonspor maalesef.
İstanbul Belediye'ye yenildiler. Mersin İdman Yurdu'na yenildiler.
Mersin'e yenildiler.
Gençler Birliği'ne yenildiler.
Beşiktaş'a yenildiler.
Beşiktaş'a yenildiler. Galatasaray'a yenildiler. PSV Eindhoven'e yenildiler. Bir sezonda 6 iç saha yenilgisi bir takım için biraz fazla.
Yalnız Trabzonspor'un